Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 65. bölüm senaryosu sızdırıldı. Setten spoiler var. Onları sizlere söyleyeceğim. Halis Ağa ve Hattuç bunu onlara yapanın İfakat olduğunu düşünecek. Halis Ağa İfakat'ı yalıdan kovacak. Ferit bunu Serter'den şüphelenecek. Serter yaptığını, Serter'in peşine adam takacak ve yine tekrardan onu tutup onu dövecek bu sefer. Bana doğruyu söyle, sen mi bize böyle bir şey yaptın? O da hayır ben yapmadım, ben yaparsam söylerim diyecek. Ama çok uzun çekmeyecek ve Akın'ın yaptığı ortaya çıkacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.